Ben buranın bir kızıyım. Burada doğdum, burada büyüdüm. Burada yaşadım. Burada babamı anmak bana çok zor geliyor. Ama ağlamayacağım. Çünkü biliyorum güçlü durmam gerekiyor. Dört senedir ben tıpkı bir bebek gibi babasızlığın ne demek olduğunu yeni yeni öğreniyorum. O yüzden affınıza sığınıyorum. Eğer bir hata ettiysem konuşmalarımda. Bakın sofralarımız yine dolu. Anlatacak bir şeyim yok. Bu topraklar Memlezi'nin, Ahmet Hani'nin hikayeleriyle dopdolu. Biz bu topraklara sahip çıkmak zorundayız. Başka bir şansımız yok. Burası bir memleketimiz. Okuyup başka memleketlere gitsek de dönüp dolaşacağımız yer baba toprağıdır. Babamızın kanının döküldüğü yerdir. Dolayısıyla bize düşen tek şey bizlerle omuz omuza mücadele eden kişilerle yan yana yürümek. Yıllarca Kürt çocukları üzerinden türlü türlü senaryolar yaptılar. Kürt çocukları bir hiç uğruna katledildi. Anneleri babaları belki cenazelerini bile göremedi. Belki bir mezarları başında ağlayacakları bir mezar bile olmadı. Sizden rica ediyorum. Sizler bu bilinçle bizlere destek olarak bir daha hiçbir Gülay, hiçbir Elif, hiçbir Dilan, hiçbir Berivan babasız kalmasın diye sizler de bize omuz verin.